Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PKXD videosu çekeceğiz. Arkadaşlar bu kanalı aslında ben açmadım. Ablam bana hediye etti. Ben istedim çünkü. Benim de bir YouTube kanalım olsun istedim. O da verdi. Şimdi artık yani bu kanal benim. Şimdi arkadaşlar bu kanal ben arada K-pop bir şeyler de paylaşacağım. Bu arada videoya geçmeden önce ilk başta bana arkadaşlık isteyin, arkadaşlık adınızı ve kodunuzu yazın. Ben sizin arkadaşlığınızı kabul edeyim. Şimdi PKXD videosu çekeceğiz. Arkadaşlar benim bir tane bıldırcınım var. Ondan sonra da ilk önce oraya girip gezelim. Sonra biraz dünyayı gezelim. Ondan sonra da videom bitecek yani. Arkadaşlar bu arada çok güzel olacak bence videom. Şimdi bu böyle ışıklar var. Yani bir tane ağaç var. Böyle mutfak eşyaları falan var. Adı ev mobilya bakma. Böyle. Arkadaşlar ben şunu ters koymuşum. Böyle. Herkes değişik bir şey sanabilir ama ben düz olmuyordu. Ben de böyle yamuk yatık koydum yani. O jacuzzi çok güzel. Değil mi? Evet. Şimdi burada alarm var. Çok güzel bu arada. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada Ramazan şeyi çok güzel güncellemesi göstereyim size. Böyle paketi de vardı bir tane hatta. Aa, şu neydi? Bir şey gördüm sanki ya. Tam görmemişim. Bir dakika, petlerden sanki tilki kiti gördüm de neyse. Ha. Bak solu. Şimdi ilk başta ben o anne ve dedeyi aldım. Sonradan sonra bunu da almıştım. Çok güzeldi bence. Ben hatta koymuştum evime. Hatta size evime de göstereceğim. İlk önce bıldırcınımı gezelim. Şimdi böyle masa var. Size kıyafetlerimi de göstereceğim. Böyle böyle. Bu sanki bende yoktu da neyse. Biraz çabuk göstereceğim. Böyle böyle. Bu yatak bu arada çok güzel arkadaşlar. Böyle. Koltuk böyle. Şimdi buradan dolaşalım bakalım. Burada da güzel koltuklarım var. Bu da çok güzel bu arada. Çok beğendim. Ay ben bunu çok seviyorum bu pufu. Arkadaşlar bu koltuk değil, bu puf. Puflarda var.
Böyle süslemelerle falan koymuşum. Arkadaşlar şu örümcek ağı bu arada görünmez. Ama buradan gözüküyor. 50 elmaslık şey var ya, ben ondan almıştım bir de bundan. Biraz daha bunu gösterdikten sonra bitecek. Şurada arkası da bir şey yok bu arada. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bence herkes sallanan saç alabilir 80 elması ama ben ikisini de almıştım, Amerikan futbol şeyini. Türkiye futbol şeyini almıştım. İkisi de bende var. Hatta bakın göstereyim. Bakın. Şurada vardı. Eminim. Şurada vardı ya. Eminim. Tamam, yokmuş arkadaşlar. Var ama yani göstereceğim. Evet, Buldurgang'ımı da gezdik ve çıkabiliriz. <clears throat> Ve size ikinci aşamam paketleri göstereceğim. Böyle. Yeni yeni şeyler geldi. Böyle. Arkadaşlar ben de şu sürpriz kutunun hepsi çıktı. Bundan da hepsi çıktı. Eşyaları 20 elmas, 10.000 altın falan çıktı. <clears throat> Ondan sonra ama şimdi baktık paketlere. Şimdi size kıyafetlerimi göstereceğim. Yüzlerim. Ondan sonra da böyle kıyafetlerim falan var. Şöyle göstereyim size. İki tane var zırhlarım. Böyle var. Böyle. Saçlarım da böyle var. İki tane sallanan saçım var. Bir bu, bir de bu. Kıyafetlerime bakalım hemen. Şöyle göstereyim. Sonradansa atlarıma bakalım. Böyle. Ben de şu deniz kızı da var bu arada arkadaşlar. Bunun özelliğini size bir göstereceğim. İlk önce. Böyle. Ama şimdi geri kombinimize düzelelim. Şu an. Ve size geri kıyafetlerimi göstereceğim. Böyle atlarım falan var. Böyle. Tamam böyle. Bu da. Şapkalarıma bakalım hemen. Şapkalarım. Arkadaşlar ben şu sürpriz kutudan şey aldım bu arada. Aa, bu da çok güzel. Evet, çok güzeller. Ben de şu şeyi de var bu arada. Evet. Böyle. Bakalım. Bir de şöyle bir şey daha var. Kulaklıklarım da var da. Bakın böyle. O bu ne?
Tamam. Ben yine bunu takacağım. Bunu takacağım. Bunu. Eldivenlerim de var. Ayakkabılarıma bakalım. Şöyle bir ayakkabım var arkadaşlar. Çok güzel. Şu da Rapunzel'in ayakkabısına benziyor. Şöyle bakalım. Arkadaşlar şu bakın şu ve şu İspanyol paçalı şeye benziyor. Neydi bu? Bir tane de şöyle bir pantolonum vardı. Etek. Ay, bu da İspanyol şeyine benziyor işte. Evet, şu bu eteğimi giyineceğim tekrar. <coughs> Ayakkabılarım. Böyle. Böyle. Ondan sonra da neydi? Ayakkabılarım var. Ama şu neydi? Ha, böyle. O ne? Alacağım. Hayır. Bu çok güzel ama ya. Ben niye baştan almadım? Olacağım. Arkadaşlar siz de alın. Arkadaşlar siz de bunu alın. Çok ucuz. Çok güzel. Alın bunu arkadaşlar. Çok güzel. Alacağım ben bunu. Çok güzel. Eteği özellikle de çok güzel. Ayakkabılar da böyle yani. Böyle. Böyle. Bir de böyle böyle böyle. Evet, bu da çok güzel. Maskelerim bu kadar var. Çantalarıma bakalım. Böyle. Garson şeyini almayacağım. Evet. Şimdi böyle kaydettiğim kıyafetler de böyle. Ondan sonra şimdi evimi göstereyim. Arkadaşlar bende bu arada sadece 2 tane kaldı. Onlara da bakalım. Ben bunların hepsini tamamladım. Sonradansa bakalım. Evime gidelim. Size petlerimi göstereyim hatta böyle. Şimdi evlerime bakalım böyle. Bu evimi size gezeceğim. Böyle. Ondan sonra da böyle. Çok güzel bence evim. Ben bu arada bu eve yaptım. Adı bu gibi. Mutfağım çok güzel bu arada. Üst katı da var. Üst katta tuvalet var sadece. Bebek tuvaleti bir de büyükler için. Neyse evimi de gezdik ama ama nereden çıkacağız?
Durun arkadaşlar, araç çıkarayım. <coughs> Durun. Bu ne? Ay, kaldım burada arkadaşlar. Nasıl çıkacağım? Çok çıkaracağım. Aa, bug oldu. Evet, şimdi arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok severim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve kodunuzu ve adınızı yazın. Ben size arkadaşlık ekleyeceğim. Görüşürüz. Ve bir gün sizinle pet takası yapacağım. Ve şey yapacağım arkadaşlar. Sizinle buluşacağım. Hadi görüşürüz. Ben videoyu kapatıyorum. Bay bay.